MasterChef'te bu hafta elenen Nisa açtı ağzını, yumdu gözünü. Her şeyi bir bir ifşa etti. Bakın MasterChef'te kamera arkasında neler yaşanıyor. Kadınlar ve erkekler evinde yaşanan o rezaletler. Nisa daha fazla dayanamadı ve açtı ağzını, yumdu gözünü. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki bu hafta veda eden isim Nisa oldu. Arkadaşım sence elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi devam etmesi gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Nisa gittikten sonra vermiş olduğu iddia edilen bir röportaj ortalığı bayağı bir karıştırdı. Çünkü Nisa tam olarak şunları söylüyordu. MasterChef gerçekten yiğidin armağan olduğu bir yermiş. Arkadaşlık, dostluk hepsi palavra. Kamera önünde bakmayın bunların dostuz kardeşiz dediklerine. Burada birisi bir hafta daha fazla kalabilmek için babasını bile satar. Kamera önünde dostluk arkadaşlık nidaları, birbirine çok iyi davranıyormuş ayakları, hepsi sosyal medyada takipçi kazanıp daha iyi görünebilmek için. Yoksa gerçekten burada herkes herkesin arkasından konuşup iş çeviriyor. Ve bu durum beni gerçekten çok bozmaya başlamıştı. Elenmemdeki bir sebep de budur. Sürekli olarak herkesin bir dedikodu, bir kavga araması. Ve gerçekten burada kalabilmek uğruna insanların neler yapabileceğini duysanız şok olurdunuz. Ben daha fazla devam etmiyorum ve MasterChef'te bu hafta gidiyorum diyerek MasterChef'e veda ettiği iddia ediliyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Nisa söylediklerinde haklı mı? Yoksa elendiği için kendisine bir hikaye mi uydurdu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.